Arkadaşlar burası bugün en uzun oturduğum yerlerden biriydi. Kar yağışına rağmen doldu burası, yani rekor sayıda insan geldi ve ben böyle artık insanlar oturamıyordu. En son birilerine yer verip çıktım. Sonra da kendimi Kazakistan Caddesi taraflarında buldum. Yani zaten biberli ekmekçi falan hepsi kapanmıştı. Neticede bak görüyor musunuz ne kadar sakin yedinci cadde. Cinler cirit atıyor, kar. Ya hatırlıyorum küçükken millet kurttan murttan korkardı. Kar yağar, kurtlar iner, koyunlar yer falan filan filan diye. Şimdi benzeri bir kar korkusu insanlarda var yani. Görüyorsunuz kimse yok. Evet, şuradan Anıtkabir'i gösterelim biraz. Bu tür videolar izlemeyeli çok zaman oldu arkadaşlar. Şimdi Japonca, Çince dahil tüm dilleri işlediğimiz için bunlara fırsat olmuyor. Yani şu an yüzde seksen, yüzde doksan dil ve kedi. Dil ve kedi köpek videosu yüklüyoruz. Yani ben kedi köpek videosunu Antalya'da da yapardım. Arada da burada da yapmam için sebepler oluştu yakın zamanda. Zaten o, o videoların sayısı arttıkça bu tür videolar azaldı arkadaşlar. Evet. Yani yine de oradan video çekmek daha doğru olacak ya. Evet. Yani yılın ellinci gününde Asil Türk Caddesi diye video başlık atabiliriz arkadaşlar. Evet. Ya da Asil Türk Caddesi'nde yılın ellinci günü, şimdi hatırladım. Evet, ellinci gün bitiyor artık aslında, bitmek üzere. elli bir de desek oluyor. Evet. elli, elli bir daha anlamlı gibi geliyor bana. Yedi kenarlı yıldızın açısı oluyor arkadaşlar. Asimetrik olduğu için elli bir nokta bilmem kaç. Tamam mı? Asil Türk Caddesi'nde yılın elli birinci gününe girmek üzere. elli birinci gününe dakikalar kaldı en doğrusu aslında. Görüyorsun değil mi? Islak ıslak bayağı ilginç görüntüler var. Yani aslında yansımalar falan fena değil. Şuradan bakın, güzel görüntü çıkacak eminim. Daha önce yağmurlu bir günde olmuştu benzeri. Bir deneyelim fotoğrafçılıktan. Allah, acayip kaygan ama bak burada Harry Potter kitapları aklıma geldi ya. Ya Chronicles of Narnia var arkadaşlar aslında. Yani bilmiyorum ki İngilizce ile barışsam o tür kitaplar alacağım ama. Yani İngilizce maalesef sayfanın. Evet bakın burada tür, her tür Harry Potter var. Buralar bir de güzel ya, sakin, kimse yok.
Harry Potter. Bakın yansımalar. Bunu kastettim. Bak bayağı var yani. Deneyince bak gördüğünüz mü tüm yansımalar var şu an. Araç da geçmiyor. Çok güzel yani. Evet arkadaşlar, Asil Türk Caddesi'nde yılın elli birinci günü. Böyle işte uzun süredir bu tür video yapmamıştık. Tabi biraz Harry Potter'da çekelim. Bunlar zaten beni tanıyorlar bir şekilde. Yazın burada rekor sayıda video çektim. Harry Potter, Harry Potter. Ama bunlarda Türkçeleri var. Yani İngilizceleri daha çok Dost Kitap Evi'nde var. Harry Potter İngilizcesini okumak isterseniz. Chronicles of Narnia, işte Lord of the Rings'in İngilizcesini pek görmedim. Bende vardı Amerika'dayken. Çok güzel kopyaları vardı aslında Lord of the Rings'in. Sonra evimizi su bastı falan dediler. Bizim Carolina'dan arkadaşlar, Yale'de araştırma yapan bir grup. Yale, New Haven, işte birilerinin evini su bastı. Kitaplar ortadan kayboldu. Yani ne diyebiliriz? Olabilir. İnsanlık hali olabilir yani. Wow. Yansımalar fena değil ya. Güzel güzel gece. Yansımalar oldukça güzel. Evet arkadaşlar, bu pasta yerde bayağı oturdum bugün. Tam kar yağdığı saatlerde ama çok kalabalık oldu. İnsanlar oturamıyordu. En son yerimi birilerine verdim. Ben de Kazakistan Caddesi'nde bayağı bir macera yaşadım sonra. Kazakistan Caddesi. Flamingo'yu soramadım bir türlü ya. Bu Flamingo'ya ne oldu diye sorulabilir aslında. Yani sorsak cevaplayacaklar da ben soramadım bir türlü. Flamingo'ya <laughs> Fiamma'dan geliyor Latince, İtalyanca ateş demek. Komik bir kuş ismi işte ya. Ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar, böyle bir gece. Midyeci'den İzmir aklıma geldi. Herkese selamlar. Biraz ileride otuz beşinci cadde var. otuz beşinci sokak. Aslında bekle beni İzmir videosu da yapabilirdim ama yarına bırakalım. Başka bir güne bırakalım. Bye.